Merhaba, En İyi Dostlarım serisinin 5. kitabı olan Okuldaki Misafir okuyacağım şimdi size. Okuldaki Misafir. Bu sabah ödevlerimi yapmış olmanın rahatlığıyla okula gittim. Öğretmenimiz çok tatlı ama ödevi yapmayınca üzülüyor. Bizim iyiliğimiz için uğraştığını biliyorum. O yüzden unutmamaya çalışıyorum. Gerçi ben unutsam da annem hemen hatırlatıyor. Sizinki de öyle mi? Eminim öyledir. Bütün anneler aynı bence. Okula gittiğimde birçok çocuğun bahçedeki ağacın altında toplandığını gördüm. Bir şeyler döndüğü kesindi. Hemen oraya yöneldim. O kadar kalabalıktı ki ne olduğunu göremiyordum. Biraz zıpladım belki yukarıdan görürüm diye ama çocukların boyu benden uzundu. Ben de yere eğildim. Bacaklarının arasından neler olup bittiğini anlamaya çalışıyordum. Bu arada üstüm kirleniyordu. Yine kızacaktı annem. Ne yapayım merak ediyordum. Ve nihayet gördüm. Herkesin baktığı şey oradaydı. Küçücük bembeyaz bir kedicik. Yeni doğmuş. Bu kadar çocuk başına toplanınca korkmuş zavallıcık. Birden kendi sesimi duydum. Farkında olmadan bağırmıştım. Açılın, korkmuş, korkmuş zavallıcık, görmüyor musunuz? Bir anda herkes açıldı. Ben şaşkınlığımı atamasam da kediciye doğru yürüdüm. Sonuçta onunla konuşabilecek kişi bendim. Merhaba tatlı şey dedim. Patileriyle sakladığı yüzünü açtı. Merhaba dedi. Hem ağlamaklı hem de mutlu. Korktun mu diye sordum. Evet, burası çok kalabalık. Biri kuyruğumdan çekiyor, diğeri kulağımdan. Canımı acıtıyorlar, dedi. Yaklaştım, kucağıma alıp sakinleştirmeye çalıştım. O sırada bir arkadaşım kendi sütünü tabağa koymuş getirdi. Ah ne kadar düşünceli diye geçirdim içimden. Aç olmalısın, hadi biraz süt iç dedim. Cevap vermeden başını süte gömdü. Gerçekten çok acıkmıştı. Pembe minicik diliyle sütü içişini izleyen çocuklar kendi aralarında konuşuyordu. Tatlı pisicik, yavru kedicik diyerek dokunmaya çalışıyorlardı. Biraz bekleyin de karnı doysun dedim. Benden büyük bir çocuk, sana ne oluyor? Onu ilk biz bulduk dedi. Buldunuz diye sizin olmuş olmuyor. Bunu sanırım biraz bağırarak söylemiştim. Kediciyi korumak benim görevimdi çünkü onu anlayan bendim. Çocuk üzerime doğru yürüdü. Bak ufaklık, bu kedi benim diye bağırdı. Korkmuştum ama bu kaba çocuğa kediciyi asla bırakmazdım. Ben ufaklık değilim. Benim adım Ela. Sen çok kabasın. Bu kedi de senin değil dedim.
Bak Bela, kenara çekil yoksa kötü olur, dedi. Beni itti ve elini kediciye uzattı. Zavallı kedicik çok korkmuştu. Çocuğun elini tırmaladı. Benim adım Bela değil, Ela. Kedicik de seni sevmedi, ben de, diye söyleniyordum ki nöbetçi öğretmen geldi. Ne oluyor burada, diye sordu. Kaba çocuk, bu kızın kedisi elimi tırmaladı diye anlatmaya başladı. Kedinin benim olduğunu söylemişti. Sanırım ailemize bir üye daha geliyordu. Babam bu durumdan pek hoşlanmayacaktı. Ama zavallıcık burada kalamazdı. Nöbetçi öğretmen çocukları sınıflarına yolladı. Ortalık sessizleşmişti. Bana adımı, sınıfımı sordu ve olanları anlatmamı istedi. Ben de her şeyi en başından anlattım. Bu arada evimizdeki bütün hayvan dostlarımı ve onlarla konuşabildiğimi de ekledim. Şaşırmıştı. Garip garip bakıyordu bana. Sadece dostlarımla konuştuğumu söylemiştim. Ne var bunda? Gel bakalım sınıfına gidelim, dedi. Minik kedi kucağımda içeriye yöneldim. O gelemez, dedi sert bir şekilde. Bırakamam, o çocuklar zarar verirler, dedim. Kararlı olduğumu anlamıştı. Sınıfa doğru yürüdüm. Nöbetçi öğretmen de benimle geliyordu. Sınıfın kapısını çaldı. Öğretmenimi dışarıya çağırdı. Benim tatlı öğretmenim bizi görünce gülümsedi. Nöbetçi öğretmen olanları anlattı. Öğretmenim arkadaşına teşekkür etti. Gerisini biz hallederiz, dedi. Yalnız kaldık. Başım önümde bekliyordum. Ya kediciğin girmesine izin vermezse diye düşünürken, haydi içeriye, dedi. Anlamamıştım. Sadece ben mi yoksa kedicik de girebilir mi diye düşünürken cümlesini tamamladı. Misafirimizi arkadaşlarımla tanıştıralım. Ne kadar sevindiğimi tahmin edersiniz. Canım öğretmenim diyerek sarılırken kucağımdaki yavrucağı elimden düşürdüm. Allah'tan kediydi de can acımadı. Miyavladığında fark edip hemen özür diledim. Tekrar kucağıma aldım ve içeri girdik. Sınıftakilerin çoğu bahçede olanları görmüştü. Kedinin sınıfa gelmiş olması herkesi sevindirdi. Kedici bugün herkesin neşesi olmuştu.